Fenaydı. Hi guys!
Senin sıfatına vurayım.
Burada. Deliğe girdi. Orada lan.
Bir tane daha içeride. Sağda.
Herifi elimizden kaçırdık ya. Yedin mi kızım he? Bu kaç evet, bölüm? Klavyeyi kıran adam.
Çattı bir mola alalım ya. Şu oyundan bir çıkıp yerinden girmem lazım. Ha bak. Geliyor geliyor arkamızda sanki ayak sesi aldım, zıpladı bir yerde.
Vurma mı ne bu? E zaman.
Aha.
Abinize bir selam çakın al.
Götte kadar. Alta M dördü al, M dördü. Lan bana.
Hı?
Gel. Bir tane deliğe girdi.
Tahtadan. Ateş su tahta.
<laughs> Ateşli tahta ne yapacak?
At ateş su tahta. Allah.
Nice nice.
Götlük yapma.
Aa orada orada bize bakıyor. Arabanın arkasında tankın.
Kaçtı.
Üstümüzde üstümüzde.
He.
Şeyde. Yaklaştı. Sıkıştık ya şu an çattı.
Nice.
Al. Kurabiliyorsan kur.
Lan burada lan. Arabanın orada. <laughs> Arkanda lan.
Güzel.
Hiç şansın yok hiç.
Abine bir selam çaksana oğlum.
Yani ne yapıyorlar lan?
Selam.
Ne yapıyor lan? Orada orada. Gir sise ha. Kalkıyor siz. <laughs> Ya. Yer yer. Push diyor lan sana. Ananı takıldım. Durdu. Arkaya dikkat. Arkaya bakıyorum ben.
Diğeri burada lan. Ana. Tek at herif lan bana.
Aha, enayiye bak amına.
Vur şunu vur am.
<laughs>
Oh nice. Nice.
Hadi.
Gömdük.
Hadi.